Starpark kameralarının olduğu yere Squeak mermisi atabilir miyiz? Bakın şimdi sizlerin ağzını açık bırakacak olay yükleniyor. 3, 2, 1 ve ben buradan tabii ki de mermiyi attım ona. Görmüş olduğunuz gibi yaparsanız Star Park'ın kameralarının olduğu yere Squeak mermisini atabilirsiniz. Bunu nasıl mı atabilirsiniz? Şimdi göstereceğim sizlere. Şöyle kameraların üst kısmına doğru çektiriyorum ve burada beklemeye devam ediyorum. Star Park'ın üzerine savaş gününde kameraların tam üstüne geldiğinde görmüş oldunuz.
I'm sugar and spice. I'm sugar and spice.
Ice Piper diyor. Gerçek mi bunlar?
I'm sugar and spice. I'm sugar and spice.
Yani öyle güzel gol yiyoruz ki takdir ediyorum. Genco öyle bir yenilme stili yok yalnız. Başlayacağım o Mortis'inize falan. Bir değişik şeyler alın ya. Oynayamıyorsun işte yani, zorla söyleyelim mi bunu? Evet. Döşenmeye devam ediyoruz ama. Bak bakayım burada kafa var mıymış? Oğlum şu ultini atsaydın adam gidip gol atsaydı ya oradan. Bir tane Mortis'in yaptığını görüyorsun değil mi? Al lan kafayı sana. Kafa geliyor.
Ha işte bu ya. 40 yılda bir Mortis kullanası tuttu bizimkinin gençler. Al lan. Al al. Kafaya bak bakayım. Orada mıyım? Ulan nasıl ölmüyorsun be? Ne ballı adammışsın Mortis. Beklemiyordun değil mi o döşemeleri Mortis? Gençler. Azıcık idare edersek bende bir de hiper şarjlı ulti var. Neredesin? Senin tarafa yönlendiriyorum ve açıyorum hiper şarjlı şeyi. Tamam. Shelly gittiğine göre buradan bir sıkıntı çıkmaz. Aa, ne oldu Mortis? Aha, oduna dönüşürsün öyle. <laughs> Babasına kupa için kafa kaldıran Mortis oduna dönüştü. Gizemli geldi ya lan. Evet, hadi. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Of of of. Bana karşı bütün antiler toplanmış. Bütün antiler toplanmış. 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 Yesin. Ben de onu yedim. Bayağı bir gücünü azalttım. Merak etme, gider ayak. Ben ultiyi de doldurdum yalnız. Artık yapacağım her şeyi yapabilmek için orada ulti multi ne varsa döşedim. Biraz saçma olmuş olabilir ama full anti lan burası da. Ha? Ha? Git at onu. İşte bu be. Beyler. Beyler hiper şarjlı ultim var. Ve onu şu an saldım. Lan git aşağıya, ne yapayım?
Tamam tamam, el ayağı birbirine dolaştı, iyi oldu. Hepsi de bende zaten, hiç gitmiyorlar ki. Salak bir daha şey kullandı, aksesuar kullandı. Biz hala 1-1 değil mi? Bu kadar anti ile gene iyi gelmişiz biz buralara kadar. Muhammed kapıştı orada. Oğlum dur işte dur. E söyleseydin, ağzınız yok mu oğlum sizin? Her şey bittikten sonra konuşuyorsunuz. Ya böyle bir yok oluş yok ya. Ama top bende. Öne doğru dalayım, ataklanayım, adamı koruyayım, maskeleyim, yok yani. Neyse, kupa kaybettik. Benim ağlamalarım bittiğine göre <laughs> kupa kasmamız devam edecek.